Hazırım artık ben bu yarışa. Efsane araba karşımızda, keyifli etaplar sonrasında pistte hıza hazırız. Sonunda varil oto, variloto burada, varil oto. Haydi başla varil oto, variloto durma, varil oto. Heyecanla. Rüzgarı aldım ben arkama, senle ulaşırım başarıya. Yakıtımız arkadaş, doğaya haydi devam. Maceraya varil oto, variloto burada, varil oto. Haydi başla varil oto, variloto durma, varil oto. Heyecanla.
Merhaba sevgili yarışseverler, hepiniz hoş geldiniz. Yeni yarış programımız Variloto ile karşınızdayız. Yarışmamız için özel olarak geliştirilen çevre dostu ve elektrikli Variloto ile takımlarımız yarışacaklar. Ama öncesinde eğlenceli soru cevap ve zorlu yapboz sizleri bekliyor olacak. Heyecan dolu mücadeleye var mısınız? O zaman Variloto başlasın. Variloto'ya başlamadan önce sizlere takımlarımı tanıtmak istiyorum ve karşınızda turkuaz takım. Emel Hanım, Kayracığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız bugün?
İyiyiz.
Ve karşınızda kırmızı takım. Hasan Bey, Harun'cum hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
İyiyiz.
O zaman soru cevap etabımız başlasın.
Başla! Zikzakları unutma.
Geçti şimdi başarılı bir şekilde. Etabımız hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Her iki takıma da 5'er puan değerinde 4 soru soracağım. Bu soruların ikisi takımlarımızın arasındaki dinamiği ekrana yansıtırken diğer ikisi ise trafik bilgimizi pekiştirmemizi sağlayacak. Ve buradan aldığınız puanlar çok önemli çünkü pistte size birer avantaj olacak. Hazırsak kırmızı takımın ilk sorusu gelsin. Hasan Bey, Harun'a arkadaşına hafta sonu yapabilecek aktiviteler hakkında öneride bulunacak olsaydın ona ne yapmasını tavsiye ederdin diye sorduk. A. Evde kamp yapmak. B. Ailecek mangal yapmak. C. Sahilde bisiklet sürmek. D. Kutu oyunu oynamak. Sizce ne demiştir?
Sahilde bisiklete binmek de olabilir ama bence mangal yapmak.
D. Ailecek mangal yakmak doğru cevap.
<laughs> Tebrikler. İkinci sorumuz geliyor. Hasan Bey, Harun'a bir takım oyununa katılacak olsaydın tercihini hangisinden yana kullanırdın diye sorduk. Sizce ne cevap vermiştir? A. Basketbol, B. Voleybol, C. Futbol, D. Handbol.
Basketbol, handbol değil ama futbol çok sevdiğini biliyorum. Futbol demiş olabilir.
Bakalım doğru cevap mı? C. Doğru cevap. Bravo. Harun'cum, <laughs> ilgili misin böyle sporlarla?
Evet, çok ilgiliyim.
Futbolla
Ne yapıyorsun? Mesela futbol oynuyorsun, başka?
Başka bisiklet biniyorum.
bisiklet.
Seviyorsun yani böyle spor dallarını falan.
Evet. Evet. Çok Evet.
Arkadaşlarınla oynuyor musun futbol? Güzel. Turkuaz takıma da soralım mı sorularını?
Olur.
Evet.
Ve şimdi Turkuaz takımın sorularına geçiyorum. Emel Hanım, Kayra'ya temizlik yapmak için aile içinde iş bölümü yaptığınızda tercihin aşağıdakilerden hangisini yapmak olurdu diye sorduk.
Hı hı.
Sizce A. Yerleri süpürmek, B. Masaları silmek, C. Çamaşır yıkamak, D. Kıyafet ütülemek hangisini söylemiştir?
En sevdiği iş toz almak, yani masaları silmek B.
B.
Hı hı.
Bakalım Emel Hanım doğru cevap verdi mi? B. Masaları silmek. Tebrik ediyorum. Seviyor musun? Annene yardım eder misin böyle?
Evet, ederim.
Başka bir şeyler yapıyor musun?
Yapıyorum. Evi süpürüyorum mesela.
Güzel. Emel Hanım, ikinci sorumuz geliyor. Kayra'ya dışarıda bir arkadaşını bekliyor olsaydın o gelene kadar ne yapardın diye sorduk. A. Kuşları izlemek, B. Sosyalleşmek, C. Alışveriş yapmak, D. Plan yapmak. Hangisini söylemiştir?
Kayra biraz romantik bir çocuk. O yüzden kuşları izlemek bir aktivite için bekliyorsa kuşları izliyordur.
Kuşları izlemek doğru cevap. Şimdi sıradaysa ne var? Trafik soruları var. Hemen trafik sorularına geçiyorum. Harun'cum, aşağıdakilerden hangisi trafik levhalarının amaçlarından biri değildir? A. Uyarıcı olmak, B. Yasaklayıcı olmak, C. Bilgilendirici olmak, D. Ceza vermek.
Ben D diyorum.
Ceza vermek diyorsun yani.
Evet.
D doğru cevap. Biraz bir düşündük ama doğruyu bulduk. İkinci trafik sorumuz geliyor.
Aşağıdakilerden hangisi okul servislerinde yapılması yanlış olan davranışlardan biri değildir? A. Ayakta durmak. B. Servis tam durmadan inmek. C. Emniyet kemeri takmak. D. Yüksek sesle konuşmak.
Kemeri takmak.
Emniyet kemeri takmak diyorsun. Bakalım doğru cevap mı? C. Doğru cevap. 2'de 2 yaptın.
Evet.
Bakalım turkuaz takım ne yapacak? Hemen turkuaz takıma dönüyorum.
Bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın amaçlarındandır? A. Yaralıya moral verilmesi. B. Yaralı yakınlarının sakinleştirilmesi. C. Kaza yerinde sakin davranılması. D. Yaralının hayatının kurtarılması.
D. Yaralının hayatının kurtarılması.
D. Doğru cevap. Tebrik ediyorum. İkinci sorun geliyor. Aşağıdakilerden hangisi trafik kurallarına uygun olmayan bir davranıştır? A. Polisin işaretlerine uymak. B. Sarı ışıkta karşıya geçmek. C. Emniyet kemeri takmak. D. Üst geçidi kullanmak.
Sarı ışıkta karşıya geçmek.
Dedin. Bakalım. Doğru cevap. Tebrik ediyorum sizi.
Aferin sana.
Valla iki takım da trafik sorularında 2'de 2 yaptı. Ama bakalım sonucumuz ne?
Bakalım.
Açıklayalım bakalım. Evet, ilk etabımızın sonuna geldik. Kırmızı takım 4 soruya da doğru cevap vererek 20 puanın sahibi oldu. Turkuaz takım da 4 soruya da doğru cevap vererek onlar da 20 puanın sahibi oldu. Tebrikler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Valla 4'te 4 yaptınız. Ama 20'de 20 bir beraberlik durumu var. Değil mi? O zaman yapboz etabına geçiyoruz.
Evet, düz sağ taraf.
Soldan. Evet, yavaş dön, dön. Aferin. Çok güzel.
Tüneli çok iyi tamamladı.
Balon aşamasından geçti şimdi başarılı bir şekilde yoluna devam ediyor.
2, 3, evet, evet, çok güzel.
Çok zorlanıyorum.
Variloto pist yarışına geçmeden önceki son etabımızdayız. Takımlarımız kendi resimlerinden oluşan yapbozu tamamlamaya çalışacaklar. Ebeveynlerimiz gözleri kapalı şekilde yarışırken çocuklarımız da onları yönlendirecek. Harun'cum hazır mısın?
Evet.
O zaman kırmızı takımın süresi başlasın.
Bana sol üst köşeye.
O üst köşe, evet.
Evet.
Parçamızı yerleştirdik kolayca.
Sağ üst köşe.
Sağ üst köşe, evet.
Köşelerden başladık.
Sol alt köşe.
Sol alt köşe, burası.
Sağ üst köşenin bir altı.
Sağ üst köşenin bir altı. Evet.
Sağ alt köşe.
Sağ alt köşe böyle olması lazım.
Ve puzzle'ımızın sağ tarafı tamamlandı.
Onu da sol orta.
Sol orta.
Orta.
Orta. Bu şekilde.
Harun kendinden emin bir şekilde babasını yönlendiriyor sakince.
Bu şekilde. Böyle galiba.
Alt orta.
4 tur attırdık.
Evet.
Üst.
Ve son parçamızı da yerleştiriyoruz şu an.
Üst orta köşe.
Son parçamız da yerleşti.
Evet.
Evet. Güzel bir yarıştı bence. Ne diyorsun Harun?
Çok heyecanlıydım.
Heyecanlıydı.
Bana hiç belli etmedin.
Ama güzeldi.
Çok güzel kontrol ettin heyecanını. Öğrenelim mi sürenizi?
Evet.
Evet. Çok heyecanlıyız.
1 dakika 9 saniye.
Çok güzel.
Çok iyi.
Bravo, gerçekten bravo. Tebrik ediyorum. Aynı performansı pistte de bekliyorum sizden.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ama tabii bir de turkuaz takımı da görmemiz gerekiyor.
Tabii.
Şimdi yanıma turkuaz takımı davet ediyorum. Yanımda turkuaz takım var. Kayracığım, biraz heyecanımızı yenelim, sana bir soru soracağım. Acaba yapbozu kaç dakikada bitirirsiniz?
1,5.
1,5 diyorsun. İddialı bir süre.
Evet.
Bakalım iddiamızı tutturabilecek miyiz? Turkuaz takımın süresini başlatıyorum.
Sağ orta.
Sağ, üst, üst.
Orta.
Pardon.
Döndür.
Döndüreyim. Döndürdüm.
Orta. Sağ, sol. Sol orta.
Sol orta.
Parçalarımız yerleşiyor. Olacak şey.
Orta.
En üst.
Üst.
Üçüncü parçamız da yerleşti.
En orta.
Normal orta.
Bakalım oturtabilecek miyiz parçaları yerine? Oldu, evet. Resmimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor.
Sağ en alt.
Evet.
Sağ orta. Orta, evet orası.
Tamam, yanına diyebilirsin.
Evet.
Sol en üst.
Kayra da sakinliğini koruyarak annesine parçaları teker teker veriyor.
Sol en alt.
Son parçamız kaldı.
Değil mi? Sağ en üst.
Son parçamız da yerleşiyor ve yerleşti. Bitirdik.
Oh, göz bandınızı çıkarabilirsiniz. Bir inanamadınız bitirdiğinize.
Evet.
<laughs> Kısa mı sürdü?
Uzun geldi bana. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bakalım iddianızı tutturabilecek misiniz?
Bakalım.
Öğrenelim mi süremizi? 1 dakika 32 saniye.
Süper.
Çok yaklaşmışsın.
Evet.
<laughs> Harika. Şimdi puan durumumuzu öğrenmek için kırmızı takımın yanına geçiyoruz. Sonuçlarımızı açıklıyorum. Kırmızı takım, siz yapbozu 1 dakika 9 saniyede bitirdiniz. Turkuaz takım, sizse 1 dakika 32 saniyede bitirdiniz. İki takımı da tebrik ediyorum. Bu etabın galibi kırmızı takım oldu.
Evet.
Ama bakalım pistteki başlangıç noktalarımız nasıl? Kırmızı takım tam başlangıç çizgisinden başlarken turkuaz takımsa bir adım gerisinden başlayacak. Arada çok küçük bir fark var ve şimdi Variloto pist yarışına geçiyoruz. Variloto pist etabıyla yeniden karşınızdayız. Yanımda Ege Bilaloğlu var. Kendisi Türkiye 2021 Drift Şampiyonu. Tebrik ediyorum öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hazır mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Harika. Ben de çok heyecanlıyım. Arabamızın şarjı tam. Ekibimizin enerjisi yüksek. Yarışmacılarımız da sabırsızlıkla bizi bekliyorlar. O yüzden daha fazla kimseyi bekletmiyorum ve Variloto pist yarışı başlasın. Parkurumuzda ödül veya ceza puanı olan bazı görevler ve engeller var. Yarışmacılarımız yeşil ışıkla beraber hızlı bir başlangıç yapıp ilk virajda daraltılmış bir yoldan geçerek 360 derece dönmeleri gereken engelle karşı karşıya gelecekler. Daha sonra ise birinci balon aşamasını geçip baş döndürücü üçlü slalomu tamamlamaları ve tünelden geçmeleri gerekecek. İkinci balon aşamasını da atlattıktan sonra bu zorlu parkurun bitiş çizgisiyle aralarında bir tek beşli slalom kalacak. Bu aşamaları en iyi şekilde geçip pisti en hızlı şekilde bitirebilmeleri için ebeveynleri onlara interkom aracılığıyla yardım edecek.
Harun, şimdi başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. Gaza basabilirsin. Basabilirsin.
Ve kırmızı takım başlangıç çizgisinden başladı. Bakalım neler olacak.
Dışarıdan biraz soldan. Evet, çok güzel. İleride tam tur atacağız. Yavaş, yavaş dışından, soldan. Evet, yavaş. Dön, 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 dön. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, şimdi hızlanabilirsin.
360'ı gerçekten başarıyla tamamladı.
Evet Harun çok iyisin. İçten. Yeşil oku gör. Yeşil okun üzerinden geç. Evet çok güzel.
Birinci balon aşamasından geçti şimdi başarılı bir şekilde yoluna devam ediyor.
Slalom yapıyorsun. Evet çok güzel. Bir daha. Aferin çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Harikaydı. Tünelin içinden yeşil oku takip et. Tünelden sonra viraj var. Aferin. Çok güzel.
Tüneli çok iyi tamamladı.
Harun çok konsantre olmuş durumda. Pür dikkat pistte devam ediyor, ilerliyor.
Harun çok güzel. İçeriden, içeriden. Şimdi hızlı. Ha, kukaların içine slalom yapacağız. Çok güzelsin. Biraz yavaş. Evet. 2, 3.
Çok zorlanıyorum.
Evet. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Evet.
Harun piste o kadar hakim ki babasının yönlendirmesine bile <laughs> ihtiyaç duymuyor şu an.
Evet. Biraz içeriden oku takip et. Yavaşla. Yavaşla. Evet. Şimdi hızlanabilirsin. Çok güzel. Çok güzel gidiyorsun.
Gerçekten muhteşem bir tur geliyor galiba.
Dönüyorum şu an.
Evet. Dönüyorsun. Harika. İçeriden. Çok güzel.
Ve final çizgisine çok yaklaştık şu an. Bakalım kırmızı takım süresi ne olacak? Ve Harun emin adımlarla ilerliyor.
Harikasın. Çok güzeldi.
Kayracığım hazır mısın?
Evet, hazırım.
3, 2, 1, başla! Haydi bas gaza bakalım.
Tamamdır. Buradan sağa doğru dönüyorum değil mi anne?
Evet, sağa doğru dönüyorsun.
Tamamdır.
Evet, soldan. Soldan.
Buradan 360 dönüyorum değil mi?
Soldan. Evet, burayı tam tur atıyorsun. Evet, sağdan. Turunu tamamla.
Şimdi dümdüz gidiyorum değil mi?
Evet, düz devam.
Evet, Kayra çok sakin bir yapısı vardı. Pisti de çok iyi biliyor gibi hareket ediyor. Gerçekten bravo.
Buradan sağa doğru döneceğim.
Evet, sağ taraf.
Değil mi anne?
Evet, sağ. Sağ.
Buradan geçiyorum.
Kukanın sağ tarafından sola doğru.
Şimdi sola doğru döneceğim değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun. Sol, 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 sol.
Evet.
Güzel, güzel gidiyorsun. Zikzakları unutma.
Çaprazlar çiziyorum.
Çok güzel. Aferin sana. Sol taraftan.
Buradan dönüyorum. Dümdüz gidiyorum değil mi?
Evet, düz. Sağ taraf.
Buradan sağa dönüş yapacağım.
Evet, sağ.
Buradan yeşil şeyin içinden geçeceğim değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Yeşilden geç. Sağ tarafa hemen dönüş veriyor. Sağ tarafa.
Evet.
Kayra engelleri gerçekten çok iyi geçiyor.
İleride sola dönüşün var.
Tamam. Sola dönüş yapıyorum şimdi.
Evet. Sol, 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 sol. Hemen. İleride zikzaklarım var yine kukalardan.
Şimdi yine çiziyorum.
Z'ler çiziyorsun. Evet. Devam. Güzel gidiyorsun. Aferin sana. Sol.
Teşekkürler.
Kukaları gerçekten çok başarılı bir şekilde geçti.
Buradan sağa dönüş yapıyorum.
Sağ taraf. Sağ iki kukanın arasından geç. Turunu sağ taraftan tamamla.
Dümdüz gidiyorum.
Düz bas.
Tamamdır.
Çok iyi bir sürat yakaladı.
Sağ taraf.
Tamamdır.
Ve artık bitişe doğru yaklaşıyoruz. Çok az kaldı.
Evet, haydi bitiriyorsun. Bas.
Bitiriyorum.
Basabildiğin kadar bas gaza.
Basıyorum.
Hemen. Aferin sana. Çok güzel tamamladın turu.
Ailelerimizle sonuçları açıklamak için bir araya geldik. Nasıldı yarış?
Çok güzeldi.
Sizi de tebrik ediyorum tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi. Heyecanlıydı.
Sizleri de tebrik ediyorum gerçekten.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bu ortamı yaşamak çok güzeldi gerçekten. Farklı bir deneyim oldu. Güzel de bir hatırası olacak bizim için.
Evet.
Peki, sonuçları merak ediyor musunuz?
Çok güzeldi.
Çok merak
Çok.
Çok merak ediyoruz.
ediyoruz.
Vallahi ben de merak ediyorum. Açıklayalım mı?
Açıklayalım.
Tamam. Turkuaz takım pist etabını 2 dakika 20 saniyede tamamladı. Kırmızı takımsa pist etabını 2 dakika 42 saniyede tamamladı. Turkuaz takım daraltılmış virajdan geçemediği için 2 saniye ceza puanı eklendi. Kırmızı takımsa hiç hata yapmadı. İki takım da balon aşamalarını başarıyla tamamladıkları için sürelerinden 10'ar saniye düşüldü. Ve böylelikle turkuaz takım 2 dakika 12 saniyede tamamlamış oldu. Kırmızı takımsa 2 dakika 32 saniyede tamamladı. Ve böylelikle kazanan turkuaz takım oldu. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Gerçekten mutlu olduk.
Evet, gerçekten iki takımı da
Tebrik ederim.
Tebrikler.
ben çok tebrik ediyorum.
Biz de tebrik ediyoruz.
İyi yarıştınız. Sizi de tebrik ediyorum.
Teşekkürler size.
Sizlere zaten yapboz etabında heyecanla tamamladığınız resimleri de hediye etmiş oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Bizleri hep hatırlayın diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Unutmayacağız.
Sevgili Variloto izleyicileri, Bu haftaki programımızın da sonuna geldik. Ben Funda Güray. Bir sonraki Variloto Heyecanı'nda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Rüzgarı aldım ben arkama, senle ulaşırım başarıya. Yakıtımız arkadaş, doğaya haydi devam. Maceraya varil oto, variloto burada, varil oto. Haydi başla varil oto, variloto durma, varil oto. Heyecanla.